Tam kapanmanın ilk gününden herkese merhaba. Bugün de ekonomiye dair yine konuşulacak çok fazla şey var. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Hemen merhaba diyelim, sormaya başlayalım o zaman. <laughs> Merhaba.
Merhaba, merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, aslında bugüne dair de bir sürü gelişme ve konuşulması gereken şeyler var ama ben hala biraz dünde kaldım. İsterseniz dünden bugüne dönelim.
Tabii.
E, Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmalarını aslında dün biraz yorumlatmıştık size. Yani yorumlamıştınız ama hala böyle benim kafama takılan bazı şeyler de yok değil. Dün işte beklenti enflasyonlarını açıkladı. Üç gün sonra zaten TÜİK açıklayacak. Üç günü var değil mi enflasyonun açıklanmasının?
Evet, evet.
Ama ben enflasyondan önce şöyle başlamak istiyorum. Dün Merkez Bankası Başkanı sürekli bir e, sıkı para politikasına atıfta bulundu. Öncelikle böyle bize bir anlatır mısınız bunu? E, bu vurguyu neden bu kadar yapıyor? Ne demek istiyor? Sıkı para politikası nedir?
Hı hı.
Zaten yapılması gerekiyor mudur? Bir anlatın bize ya. Bir çok bilmiyoruz bu durumu.
Peki. Ee, sıkı para politikasının uygulanabilmesi için öncelikle piyasada para olması lazım.
Hı hı.
Biraz sonra konuşacağımız çek krizi Türkiye'de para olmadığını zaten <laughs> gösterdi. Bunu bir tarafa bir koyalım. Ee, sıkı para politikası, piyasada çok para vardır, çok bolluk vardır. Şimdi pandemi sonrası mesela bütün dünyada büyük bir para olacak, para bolluğu olacak. Niye olacak? Çünkü bütün ülkeler para bastı, karşılıksız para bastı. Bu parayı piyasadan çekmek için faizlerle vesaireyle çekersin. Ha bir yerde bunun enflasyona sebep olmaması için, ekonominin abuk sabuk yönlere gitmemesi için piyasadaki parayı çekersin. Ne, nereye çekersin? Tahvile çekersin vesaire çekersin, çekersin. Ama enflasyonuna çekemezsin. Tamam.
Hı hı.
Bunlar piyasadan parayı çekersin. Parayı erişimi zorlaştırdıkça diğer ürünlerin fiyatları aşağı doğru gelir. Yani enflasyonu engellemiş olsun, faizleri engellemiş olsun vesaire. Tamam.
Tamam.
Şimdi sıkı para politikasının araçları vardır. Bir sürü araç vardır ama bunların en çok kullanılan şey e, beylik, e, paraya faiz konusudur. Ama faizin de alt uygulamaları vardır. Onlara çok alırsak çok kafa karıştırırız. Çok onlara girmeyelim. Kısaca sıkı para politikası bu. Sıkı para politikasının olabilmesi için yine söylüyorum, para, para politikası araçlarını kullanman lazım. Tamam. Para politikası araçlarını kullanacağın zaman da sen hedef belirlersin. Tahmin belirleyemezsin. Bir merkez bankası olarak tahmin belirleyemezsin. Merkez Bankası'nın hedefine yüzde beş koymuş. Diyor ki ben şu sıkı para politikasını uygulayacağım.
Hı hı.
Bununla da sonunda da yüzde beş faiz e, yıl sonunda enflasyon yüzde beş olacak diyor. Ama dün, dün Merkez Bankası Başkanı bu dururken hem hedef duruyor ama bir de tahmin yürütüyor. Yüzde on iki nokta iki olacak diyor. Şimdi birisi yanlış. Ama sen enflasyonun ipleri elinde olan birisi olarak tahminde bulunamazsın. Demek ki ben enflasyon on iki nokta iki yapacağım diyorsun.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü araçlar senin elinde. Sen istediğin gibi oynayabilirsin. Parayı istediğin kadar sıkılaştırabilirsin.
Ama benim gördüğüm, yine başta söylüyorum, anlattıkları politikayla uygulanan politika tamamen birbirinden farklı. Nasıl farklı?
Anladım.
Çok rahat anlatayım. Yani çok ve çok farklı. Her ne kadar Merkez Bankası'nın başkanı, Merkez Bankası'nın asli görevi bütün dünyada paradaki istikrarı sağlamak ise, enflasyonu aşağı çekmek ise, bizdeki bunu yapmıyor. Diyor ki ben buna karışmam. E, ben diyor her şeyi ihraç edelim.
Hı hı.
İçeride piyasa kavrulsun. Fiyatlar nereye çıkarsa çıksın. Enflasyon ne olursa olsun biz ihraç edelim, döviz kazanmamız lazım. Biz bunu ne zaman yaşadık biliyor musunuz? Devletçi ekonomi politikalarından liberal ekonomi politikalarına döndüğümüz zaman bin dokuz yüz seksenli yılların başında seksen üçlerde yaşadık. Tamam mı? O zaman çünkü Türkiye'nin dövize ihtiyacı vardı. Yani otuz senti, rahmetli Demirel'in dediği gibi otuz sente muhtacız diyordu.
Evet.
otuz sentimiz bile yok diyordu dışarıdan ithalat yapabilmek için. otuz sentimiz yok. Biz bugün bir de aşağıdayız. O zaman döviz kazandığı işlemler yapılması gerekiyordu. Rahmetli Özal bunu çok teşvik ediyor.
Evet.
Tamam, biz de o zamanlar bunu birçok yönüne kızmamıza rağmen işte hayali ihracat falan o zaman patlamıştı Türkiye'de. Ee, yurt dışındaki dövizler Türkiye'ye gelsin, ne sattığınızı göster, e, ne, ne yapın edin ama bunları getirin diyor. Şimdi aynı şeyi biz bugün bir daha yaşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi sıkıntımız burada başlıyor. Şimdi Merkez Bankası her ne kadar sıkı para politikası, para politikalarına uygulayacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım dese çok hiçbirisi bana inandırıcı gelmiyor. Şu ana kadar yaptıkları çalışmalar, yaptıkları açıklamalardan. Ki benim gibi piyasada inanmadı. Devam edelim.
Evet.
Şimdi Merkez Bankası Başkanı, bir kere enflasyona geçelim buradan. Çek krizini en sona bırakalım.
Evet, evet.
Şimdi e, geçen sene bir kere şunu not edelim. Geçen sene Nisan ayı enflasyon sıfır nokta seksen beşmiş.
Hı hı.
Tamam, bunu bir yere bir kere not edelim. Bu sene Nisan ayı enflasyonunun ekonomistlerin beklentisi üç buçuk üzerinde. Ama bunlar sürekli anket yayınlıyorlar. Dün Merkez Bankası Başkanı diyor ki yaklaşık diyor on yedi civarında olacağını tahmin ediyoruz diyor. Abi niye göre on yedi olacağını tahmin ediyorsun? Zaten on altı küsur şu an. on altı doksan on yedi civarında olacak. Yani şunu yapıyor benim gördüğüm, bir hedef koymuş kendisine bir otuz demiş mesela ya da bir yetmiş dokuz demiş.
Hı hı.
Bundan sıfır seksen beşi düşüyor, geri kalanını ekliyor. Aha diyor bu buraya geldi. Tamam. Hesap yöntemi olarak doğru olabilir. Doğrudur. Ama ve lakin sen şimdiden diyorsun ki TÜİ'ye mesaj veriyorsun. Abi enflasyonu on yedinin üzerine on sekiz üzerine çıkarma diyorsun. on sekizin altında tut. Şimdi böyle bir şey yok. Olamaz. Anlatabiliyor muyum?
Oluyor ama maalesef.
Piyasa kavrulurken, insanlar kavrulurken sen kalkıp bunu diyemezsin. Bakın enflasyon bir de paranın olmadığı yerde, sıkı para politikası uygulandığı yerde burada. Demek ki normal piyasa koşullarında olsak bugün pandemi unut, piyasa koşullarında olsak yandık o zaman.
Hı hı.
Değil mi?
Anlatabiliyor muyum? Hiperenflasyona doğru gideriz. Yani kurdaki değişime de baktığım zaman yine aynı. Sıkı para politikası uyguluyoruz diyor. Şu an piyasada hakikaten gerçekten para yok. Çünkü çek senet bile ödenemiyor şu an. O durumda epey bir kargaşa yaratıldı.
Hı hı.
Ona rağmen dolar sekizin altına gelmiyor. Bugün sekiz yirmi yedinin üzerine çıktı yine.
Peki Bayram Bey, ben de tam onu soracaktım. Dün aslında biraz düşmüştü ama Merkez Bankası Başkanı dün <laughs> açıklama yaptı. Bugün Euro yine onun üstüne çıktı. Dolar da sekiz otuz yediye falan yükseldi. Niye yükseldi? Yani e, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarından sonra yükselmiş olmasının bir etkisi var mı?
Hı hı. Şimdi bakın, insanlar hakikaten iyi niyetle bir şeylere tutunmaya çalışıyorlar. Yani döviz aşağı gelsin, faiz aşağı gelsin, enflasyon aşağı gelsin. Açıklamaları Türkiye'nin. Şimdi bakın, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bugün itibariyle. Cumhurbaşkanlığı kurumundan sonra Türkiye'nin en güvenilir kurumu Merkez Bankası'ydı. Şimdi bu, bu da bitti. Hatta hatta daha detaylı gideyim. Türkiye'nin en güvenilir kurumuydu, güvenilir kurumuydu Merkez Bankası Başkanlığı. Bunu biz şu an yerle yeksan, yeksan ettik.
Evet.
Dünyada da bütün ülkelerde de yine söylüyorum, o devleti yöneten devlet başkanının itibarından Merkez Bankası Başkanı itibarı her zaman yüksektir. Bütün dünyada da böyledir.
Hı hı.
Tamam. Bunu bir tarafa yazalım. Türkiye'nin, dünyanın gerçeği bu. E şimdi Türkiye'de bir Merkez Bankası Başkanı açıklama yaptı. Şimdi açıklamalarda insanlar tutunacağı bir yer aradı. Şimdi bakıyoruz, diyoruz ki politika, şimdi genel kuraldır zaten. Zaten realite de bu. Yani sen para politika araçlarını eline kullanan kurum olarak tahmin değil, hedef yapman lazım. Hedefi yapmışsın yüzde beş.
Evet.
Dört ay geçiyor. Ben diyorsun ki her şey şaştı. Hedefim de şaştı. Her şeyim şaştı. Yüzde on ikiye çıktı. Hedefimde yüzde otuz şaşma var. Ee, pardon tahminimde yüzde otuz şaşma var. Hedefi artık saymıyorum bile.
Hı hı.
Çünkü hedef yüzde beş. Şu an on iki. İki katından fazla. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu yaparsan insanlar sana güvenmiyor. Çünkü önce ekonomistlerin size güvenmesi lazım. Biz de insanların size güvenini hazırlamamız lazım.
Evet.
E şimdi söylediğin şey birbirini tutmadığı zaman ben buna varamıyorum. Sıkı para politikası diyorsun ama değil. Biz seksen üçlü, seksen ikili, seksen üçlülere geri döndük. Diyoruz ki biz döviz bulalım abi, boş ver enflasyonu falan. İçeri yansın kavrulsun. Aynı şeyi o zaman da yaşadık. Sonra doksanlı yılların başında yaşadık.
Evet.
iki binli faizleri gördük. Rahmet Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde, Osman Ünsal'ın hazine müsteşarı, beynimin yarısı da Osman Ünsal'ın hazine müsteşarı dönemlerinde faizler uçtu, enflasyon uçtu. Hani sıkı para politikan yok. Keyfiyetle ben hazine bonosu ihalesini iptal ederim. Edemezsin. Edersen sana yedirirler böyle iki bin faizleri. Böyle bir şey yok. Piyasayla, ekonomiyle, rakamlarla inatlaşma yok. Çünkü bunlar fiziki gerçekler. Anlatabiliyor muyum? Daha havada uçuşmuyor. Politika yapmıyor insanlar. Ya da siyaset yapmıyor. Rakamlar siyaset yapmıyor.
Evet.
Dans etmiyor siyaset rakamlar. Rakamlar gerçeği gösteriyor sana.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın tutulabilir bir tarafı görülmediği için insanlar maalesef döviz kurları tekrar çıkmaya başladı.
Evet.
Piyasalar kapalı olduğu halde. Ha bugün bir gariplik daha vardı. Her yer kapandı, kapandı dedik ama bana göre hiçbir kapanmamış. İşte bugün camiye gittik vesaire cuma için. E, bankalar, şubeler açık. İnsanlar banka şubelerinin önünde. Hani sokağa çıkma yasağı vardı. Ancak zorunlu ihtiyaç olup gideceksiniz.
Çok ciddi bir trafik var yani inanılmaz bir trafik var.
İstanbul'da ciddi bir trafik var.
Evet.
Sabah mesela E beş kilitmiş. Ben bilmiyordum. Çıkmadım yani. Ben kurallarda benim adım saygılı vatandaş.
Biz de çıkmadık herhalde, tam kapanma bir tek bize uğradı.
Evet. Çek konusuna geçelim mi?
Ama pek çok iş yeri açık yani dolayısıyla öyle tabii. Evet, e, çek konusuna da geçeceğiz. Tabii ki ona da geçelim. E, çek konusu da ciddi bir kaos haline geldi çünkü. E, ibraz süresinin ertelenmesi piyasada kargaşa yarattı, iş dünyasından yoğun talep geldi. Sonra bakanlık e, öğleden sonra yeni bir açıklama yaptı. Gerçekten çok karıştı. E, nedir bu çek mevzusu?
Şimdi e, Ebru Hanım dediğim gibi ekonomi başsız dedim ya. Yani günler söylüyoruz. Ekonomi şu an bir yöneten bir başı yok. Bir karar alırken bunun nelere etkileyeceğini hesaplamıyor kimse. Tamam. Mesela dün
Yani gerçekten öyle galiba çünkü mecliste kabul edildi, yürürlüğe girdi, resmi gazetede yayınlandı, torba yasanın içine atıldı. Sonra ertesi günü vazgeçildi, başka bir şey yapıldı. Gerçekten kafada bir karışıklık var.
şimdi bakın e, biz günlerde ne diyoruz? Tamam kapanmayı ilan ettiniz ama diyoruz ki insanlara bu dönem içerisinde çekim vadesi gelen ve ödeme senedi gelen, ödeme yapması gereken insanlar şu an tahsilatlarını yapamadıkları için bunu ödeyemeyecek. Doğru mu? Üç hafta, üç cuma insanlar tahsilat yapamayacak.
Evet.
Bunu ödeyemeyecek. Buna diyoruz bir çözüm.
Hı hı.
Tamam mı? İşte birisi çıkıyor diyor ki aa tamam ya diyor bunu yapalım. Ne zaman? Bunu ilan ettikten sonra şimdi hayat başladı. Dün adamı sokağa çıkmaya sen ilan ettin, ilan ettin zaten. Ama sen bunu, bunu çıkarmaya çalışıyorsun. Bir gece çıkarıyorsun, sabah yürürlüğe koyuyorsun. Bu sefer daha büyük bir krizden görüyorsun. Anlatabiliyor muyum? Şimdi otuz sıfır dört ile otuz sıfır dört ile otuz bir sıfır beş yani otuz Nisan ile otuz bir Mayıs arasında e, çeklerin vadesi geliyorsa bu çekleri de tahsilat e, koy, koyabilirsiniz ama tahsile koymuşsan bile eğer diyor bu çeklerin karşılığı yoksa ki o zaman yoksası karşılığı yoksası yoktu.
Hı hı.
Bu tahsil senetleri çek şey yapmayın. Tahsile koymayın. Ka, e, karşılığı yok yoktur diye yazmayın.
Hı hı.
Tamam. Onu diyor, daha diyor şeyde e, şeyde yaparsın. bir sıfır altı iki bin yirmi birden itibaren yaparsınız. İbraz edebilirsiniz diyor. E peki adamın şu an ihtiyacı var.
Bu sefer döndüler, bir karar daha çıktı. Ticaret Bakanlığı bir genelge yayınladı ya da neyse yönetmelik mi genelge mi neyse artık artık karıştı bunların hepsi.
Evet.
E, dedi ki ya dedi adamın dedi hesabında parası varsa bunu tahsil etsin. Çeki tahsil edelim. Peki tahsil etmeyen günah ne? Adamın hesabında para olmayan günah ne? Tahsilat yapamamışın günah ne? Benim hesabım varsa ben cezalandırılıyorum. Hesabında para olmayan cezalandırılıyor. Ben bir ay önceden para ödemiş oluyorum. Ama diğerleri ödemiyor. Yani bunun sürecine ya madem bu kapanmayı ya da kapanmalara yönelik bir acil durum eylem planı hazırlar, bir ekonomi kurulu oluşur. Bu kurulu bunu ta geçen sene itibaren hazırlamıştır. Der ki ya kardeşim bu kime nasıl yandır? Ben bugün kapattım.
Hı hı.
Tamam, kapattım. Ya da üretim düştü vesairesi. Bu hangi sektöre, hangi kuruluşlara ne şekilde yansıdı? Şimdi, şimdiye kadar bunun bir algoritması, basit bir algoritması oluşması lazım. Hani Sağlık Bakanımız diyor ya bir algoritmamız var bizim diye.
Evet.
Nasıl bir algoritmaysa onu da bilmiyorum. Ama ve lakin bugüne de ekonomide bunu hiç yapılmamış. Yani ekonomiyi çok biliyorlar ya, hiç yapılmamış. Ya ben bir kapanmanın kime niye mal olacağını ben bilirim. Bilmem lazım. Oturursun bir ay, verirsin on tane on beş tane ekonomiste çıkartın kardeşim dersin. Her sektör için ve o sektörde çalışanlar için patron nasıl etkiliyor, çalışan nasıl etkiliyor, müşterisi nasıl etkiliyor, o sektöre mal hazırlayan kobisi nasıl etkileniyor ve ben bunları nasıl bertaraf ederim dersin, çıkarırsın.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? E daha da komini söylüyor. Şimdi biz diyor çekleri vekleri tamam bunları hallettik. Varsayıyorum. Şimdi sürekli krediye boğuyoruz. Avrupalı kredi yapmıyor. Hibe veriyor. Biz krediye boğuyoruz.
Onlar hep, evet.
Tamam. Gayet güzel. Krediye boğduk. Para da vermiyoruz piyasaya varsayıyorum ki para da basılıyor. Peki pandemiden çıkıyoruz. Ya da dört ay beş ay sonra vadesi geldi. Ödeyemedi adam kredisini. Ne yapacaksın? Bütün külliyen herkesi batık kredilere mi atacaksın?
Ki kuvvetle muhtemel böyle olacak zaten.
Şimdi olamayacak. Niye olamayacak biliyor musunuz? Adam sekiz dokuz aydır yapamıyor esnaf. iki buçuk üç milyon tane esnaf var. Yapamıyor kardeşim. Satış yapamıyor ya. Zarar, külliyen zarar. Sen bunu krediyle besliyorsun. İstediğin kadar besle.
Evet.
Adam satış yapamıyor. Neyle ödeyecek sana bunu? Ödemesi mümkün değil ki. Eğer esnaf aradan çekersen tedarikçisi de batacak. Ona mel tedarik eden adam da batacak. Tedarikçiye kredi veren banka da sıkıntıya düşecek. Böyle bir zincirleme. Ya bunu yapacağına de ki ben bunu sildim. Hibe diyorum diye. Nasıl Avrupa hibe veriyor?
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
De,
Nasıl Amerika sekiz nokta sekiz trilyon dolar ben veriyorum diyor. Yeni bir nokta dokuz daha imzalandı. Hatta yeniden imzalamaya çalışıyorlar. Şimdi yeniden açıyorlar.
hı hı.
Bunun başka yolu yok. Yani tahsil kabiliyeti olmayan krediler veriyorsun.
Evet ama dediğinizin de pek yolu yok gibi geliyor bana.
Bankacılıkta biz böyle deniyoruz.
Yani öyle o hibeye dönebilmesi de çok söz konusu değil herhalde Türkiye'de.
Ya inşallah onları yaşamayız ama şu anki politikalar yani yanlış gidiyor. Adam ya biliyor ki benim ödeme gücüm yok. Olsun sen bu krediyi al diyor banka.
Peki aldım. Bugün aldım. E yarın ödeyemeyeceğim. Çünkü ben şu an yarın da para kazanmam için bugün faaliyette olmam lazım ki yarın para kazanabileyim.
Evet.
E bugün faaliyette ettim ki yarın para kazanabileyim. Nasıl ödeyeceğim ben bunu? Yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Doğru, aynen öyle.
Bunların hibe, bu dönemde hibe olması mümkün. Olağanüstü kriz. Anlatabiliyor muyum? Bu yani Allah verdi başımıza. Diyecek bir şey yok. Ama bunu devlet olarak senin yedek akçeni göğüslemen lazım.
Evet.
Ama sen kalkıp da ben İstanbul'da
Bizim yedek akçemiz var mı?
yok kalmadı ki işte hepsi gitti güven.
İşte yani.
Ama buna rağmen ben Kanal İstanbul'a yapacağım dersen abi sana kimse inanmaz. O zaman da doların çıkar, kusura bakma. Senin Türk para değer kaybetmeye devam eder. İşte hala taşa toprağa para gömmeye çalışıyoruz.
Kanal İstanbul, evet.
Bu yanlış.
Kanal İstanbul demişken gerçekten Ulaştırma ve Altyapı Bakanı açıklama yaptı. Ee, iki bin yirmi bir Kanal İstanbul için önemli bir yıl olacak dedi. Ee, keşke pandemiden kurtulacağımız, ekonomik olarak ferahlayacağımız bir yıl falan açıklamaları gelseydi başka bakanlardan da.
Hı hı.
İlk köprünün temelini de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la beraber atacağız, Cumhurbaşkanımızla beraber dedi. Yani çevreye etkisi, o e, rantı, onların hepsini bir tarafa koydum. Hani ekonomi konuşuyoruz, <laughs> ekonomik tarafına bakacak olursak hani gerçekten bugün böyle bir Kanal İstanbul rüyası görülebilecek durumda mı ekonomik olarak?
Bakın Ebru Hanım, e, bu tamamen yanlış. Tamam mı? Yaparlarsa o zaman görürüz dolar on liraya nasıl çıkıyor. Tamam mı? on lirayı nasıl aşıyor diyeyim. Bu yanlış. Tamam. Şimdi bakın bir iş yapman için senin bir kaynağa ihtiyacın var. Finansman. Şu an diyorsun ki benim kaynağım yok, para bulamıyorum diyorsun. Onun için kurlar çıkıyor, her şey çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? E sen kalkıyorsun diyorsun ki ben diyorsun ya ben şimdiden başlayıp bir beş milyar dolar bir sene bir beş milyar dolar gelecek sene toplam yüz seksen iki yüz milyar doları ben toprağa tekrar gömeceğim.
Hı hı.
Ya paran yok ki nasıl gömeceksin? Nasıl gömeceksin abi? Ya kimse anlamıyor. Ben ya birileri ya hesap bilmiyor ya kasıtlı yapıyor. Başka bir şey diyemiyorum artık. Yani e, Sayın Ulaştırma Bakanı bir yerde para mı buldu? Maden mi buldu? Altın madeni mi buldu? Ha böyle bir şey yok. Neyle yapacaksın abi? Param yok diyorsun. Millet kıvranıyor. Şirketler batıyor. İnsanlar sokakta açız diyor. E sen diyorsun ki ben diyorsun ya yok. Ben yüz seksen iki yüz milyar dolarlık yatırıma başlayacağım. E bir aklımızda dalga geçiyorlar gibi geliyor bana. Bunu söylüyorum. Bakın akılla dalga geçiyor demek ki. O zaman millet demez bize kardeşim ben açım lan ben yıllardan beri vergi verdim. Beni, bana para ver. O verdiğim vergiden bana bir şeyler ver demez mi?
Evet.
Şimdi apayrı bir yanlış.
Ki on sekiz günlük kapanmada hiç kimseye bir liralık bile herhalde hala bir yardım yok.
Yok.
Zaten M H P ve A K P'nin oylarıyla da reddedilmiş.
Günlük otuz dokuz T L yar, günlük otuz dokuz T L yardımmış.
Evet. Mecliste.
otuz dokuz küsur T L yardım. Ya otuz dokuz T L kime yeter? Allah'ını seviyorsanız. dört kişilik bir ailede. Kişi başına on lira bile düşmüyor.
Evet, maalesef öyle.
Öyle bir saçmalık yok. Sen biliyorsun ki ben köşe başına sıkıntıya düşmüş halkıma on lira bile veremiyorum ama öbür taraftan yüz seksen milyar dolarlık yatırıma giriyorum. Yok ya. Böyle bir şey yok. Yani ya politika, ya şimdi ekonominin realitesine göre, matematiğine göre ekonominin bunu yapılmaması gerekiyor.
Yani
Ya politik bir söylem ya da bir yerden ben diyorum ki çok büyük bir bir şey buldular diyorum yani. Başka bir şey yok.
ama politik söylemde dediğiniz hani tarihte veriliyor. Haziran'da diyorlar ilk köprü için kazmayı vuracağız diyorlar. Yani hani bu çok politik bir söylemden çok kısa bir ay, bir ay sonradan bahsediliyor.
Vallahi demek ki ben de o zaman diyorum ki bir yerden çok büyük para buldular diyorum.
Yani
Yani bir kazı çıktı, gömü çıktı falan yani bilemiyorum çünkü. Para yok çünkü yani.
ya da bir ay içinde her şey değişecek demek ki Türkiye'de.
Döviz de yok. Yani nasıl değişecek? Döviz yok. T L yok. Ekonomi kötüye gidiyor. Peki nasıl olacak? Parayı nereden bulacağız? Bunun için para lazım.
Bilmiyorum.
Vallahi şimdi böyle yaptığımız sürece e, Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek.
<laughs>
Çünkü ne yaptığımızı bilmiyoruz şu an. Şu anki görünen bu. Ne yaptığımızı bilmiyoruz.
Evet.
Hani ekonomide basit bir şey vardı, tabir vardı, tamam mı? Şöyle bir T çizersiniz. Türkiye'nin T'si ortadan itibaren. Bir tarafına aktiflerinizi, bir tarafta da pasiflerinizi koyarsınız.
Hı hı.
Yani bir tarafa gelirler, bir tarafa giderlerini yazarsınız. Ulan artık karım ne oluyor bakarsınız. Tamam mı? Şimdi benim orada karım yok. Şimdi çok basit matematik yani çok basit bir şey. Sokakta bir bakkala gitsen bu hesabı yapar. Aa der ki ulan benim abi gelirlerim giderlerimi karşılamıyor der. Durayım der. Ama gidip gelirlerim giderlerimi karşılamazken gidip de ben bir bakkal dükkanı daha açayım, bakkal dükkanı iki katına büyüteyim demez.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Biz diyoruz ki abi gelirim yok, dövizim yok, param yok. E, ben diyoruz yüz seksen milyar dolarlık daha yatırım yapacağım. Hadi yap o zaman. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet, maalesef yine güleriz ağlanacak halimize. Ee, bu sefer otuz yedi O E C D ülke arasında birinci olmuşuz ama e, tabii birincilikler bizim hiçbir zaman böyle bizi çok mutlu edecek birincilikler olmuyor maalesef.
Evet. Evet.
E, pandemi yılıydı iki bin yirmide. Dünya genelinde böyle ücretlilerin hepsi e, vergi yükü azaltıldı bütün devletler tarafından ama e, Türkiye'ye baktığımızda bizde artmış.
Doğru. Doğru. Evet.
Şöyle söyleyeyim, iki çocuklu tek maaşlı hanelerde yüzde otuz sekiz nokta ikilik vergi takozuyla Türkiye otuz yedi O E C D ülkesi arasında maalesef birinciyiz.
Evet. Şimdi, şimdi Ebru Hanımcığım iki tane şey var.
Birinci olduğumuz yerler var ama maalesef.
Bir, e, vergini, vergini tabana yaymadığınız zaman ve vergi adaleti sağlamadığınız zaman bunlar başınıza gelir.
Hı hı.
Tamam. Bir, vergi adaleti sistemimiz yok. İki, vergiyi tabana yaymıyoruz. Zaten tabana yaymazsan adalet de olmuyor. Tamam.
Evet.
Bu sefer ne yapıyorsun? Yakaladığından en yüksek vergi alıyorsun. Bir ka- kaçır, kaçış olmayan kim var? Ücretli çalışan var. Şimdi vergi takozu demek şu, e, patronun sana verdiği maaşla senin eline geç, geçen maaş arasındaki fark demek.
Doğru. Hı hı.
O aradaki farkı zaten devlet alıyor senden. Biz otuz sekiz nokta yedi.
Evet.
Şimdi bütün dünyada bu çok düşük. Bizim de ne yapıyoruz? Biz esnaftan, KOBİ'den, şundan bundan hormonlu olarak büyütüyoruz, vergi alamıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Bakın mesela o kesim en çok kredi kullanan kesimdir. Ama en az vergi veren kesimdir.
Doğru.
Tamam mı? Şimdi ne yapıyorsun? Ondan alamıyorsun. Bir sürü başka sektörlerden de alamıyorsun. İsimlerini vermeyeyim şimdi. Başka sektörden alamıyorsun. Ya en üsttekilerden alıyorsun, ya en alttakilerden alıyorsun. Ara kesim yine ödemiyor. Anlatabiliyor muyum? Ara kesimde bir krema tabaka var. Orası yine vergi ödemiyor. O zaman, o zaman ne yapıyorsun? En önemli kesim de o. Ondan alamadığın zaman, çünkü iyi bir oy deposu.
Hı hı.
Yükleniyorsun en alttakine, yükleniyorsun en üsttekine. Şimdi bakkal vesaire doğru düz fiş kesmiyor, ödemiyor. Ama market ödüyor abi. Şimdi kimse kusura bak, market şakır şakır fişini kesiyor, veriyor. Marketin kaçarı yok. Onun fişi bir ucuna maliyede, maliye bunu görüyor. Gel yıl sonunda gel bakayım sen K D V'ni bir öde diyor. Her ay K D V'ni öde diyor. E, gelir vergini öde diyor. Kurumlar vergini öde diyor. E, bakkal falan ödemiyor ki bunu. Tabii ki bakkal bizim bakkalımız yapmasın ama bunlar olmayınca vergi takozu dediğimiz brüt maaş ile net maaş arasındaki fark otuz sekize geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü aradakini devlet senden alıyor. Şimdi patron şunu söylüyor, haklı olarak diyor ki ya ben de dört bin küsur lira veriyorum. E sen diyorsun ki ya benim elime iki bin beş yüz otuza geçiyor. Devlet ama patrondan çıkan para dört bin küsur lira. Adam onu veriyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? İşte vergi takozu maalesef pandemiye rağmen, her şeye rağmen biz bunu vergi adaletini ve vergiyi tabana yayamadığımız için bunların altından kalkamıyoruz.
Hı hı. Evet.
Durumumuz bu. O zaman ne oluyor?
Evet.
Vergi takozu artmış oluyor. Yani yine söylüyorum, ekonomi karma karışık, kimin ne yaptığı belli değil.
Evet.
Kim çalıyor, kim oynuyor belli değil.
Evet, gerçekten her konuştuğumuz konudan sonra benim kafam <laughs> daha da karışıyor. Hep diyorum ya, kafamda deli sorularla beni bırakıyorsunuz, böyle programı kapattıktan sonra da böyle bir sürü düşünüyorum maalesef. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman bugün için de.
Rica ederim. Rica ederim.
Görüşmek üzere diyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.